Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben normal diyebilirim, iyi gibi. Bugün hava çok kötü. Sis var, soğuk var, her şey var. Umarım daha kötü olmaz. Zaten kar yağışı falan bekleniyormuş. Bu evin bu kısımları komple pencere olduğu halde odam çok karanlık gibi hissettim. O yüzden yapay ışık kullanmak zorunda kaldım. Hani güzel bir aydınlıkta çekerim diye düşünmüştüm videoyu ama nasip böyle oldu. Bugünkü videoda şunu konuşmayı düşünüyorum sizle. Daha önce bazı kişileri bilgilendirmiştim aslında. Ben kendi işimin yanında kozmetik de yaptığımız için, yani aile işimiz kozmetikte olduğu için bu konudaki naçizane bazı bilgilerimi paylaşacağım videolar olacak demiştim. O yüzden bugün mesela kış ayında olduğumuz için kışlık hangi parfümler kullanılmalı, daha iyi olur? Ve parfümlerin içeriği mesela biz internette ya da orada burada baktığımızda hani belki içinde yazan şeyleri evet okuyoruz. Hani işte orkide varmış, misk varmış, amber varmış gibi. Ama tamam da ne yani oluyoruz. Mesela ben baktığım zaman diyelim ki müge ve orkide yazıyor. Eğer bu çiçeklerin ismini bilmiyorsa, çiçeklerin nasıl koktuğunu bilmiyorsam diyeceğim ki tamam evet çiçek ama ne acaba gibi bir durup düşüneceğim. Yine parfüm hakkında çok bir fikrim olmayacak. O yüzden ben de bugün parfümler hakkında biraz konuşacağım ve yüzlerce parfüm arasından seçeceğim birkaç tanesini tanıtacağım. Tabii ki tanıtacağım başka parfümler de olacak. Bunu part 1 versiyon olarak hazırlayacağım yani. Bugün niye konuşamıyorum bilmiyorum. <laughs> Fonksiyonlarım gitmiş gibi hissediyorum. Başka işlerim de var aslında, aklım oraya da gidiyor. Çünkü her zaman boş kalamıyorum. Şimdi bugün ilk önce orijinal parfümlerdeki kokuların nasıl açıldığını söyleyeyim. Sonra Avon parfümlerinde bugün neler seçtim onları anlatacağım. Bir de bu kokuların deride kalma olayını anlatacağım. İlk önce şu birazcık teorik olan kısımdan söyleyeyim size. Size bir fikir olması adına. Şimdi orijinal parfümlerde 3 tane nota var. Yani kokular açılırken birbirine geçişi olan 3 nota var. Üst nota, orta, alt. Bu orta notayı biz kalp notası diyoruz. Çünkü asıl deride uzun süre kalan ve etrafa da uzun sürede yayılan orta nota oluyor. Şimdi bir parfümde ilk sıktığınızda bu orijinal parfümlerde çok daha belirgin bir şekilde hissedilir. Hani 3-4 dakika beklemeniz gerekir. Çünkü ilk sıktığınız, yani tıpkı bir kolonyayı döktüğünüzdeki burnunuza gelen keskin bir koku gibi. O kadar parfümden sanki bağımsız gibi bütün parfümlerde çok benzerdir o. Bir koku gelir, çok keskindir. İşte o 3-4 dakika sonra sönecek, size orta notayı atacak. Yani o üst notayı çok önemsemeyin. Bekleyin bir 3-4 dakika.
O sizde kalsın. O koku orta notaya açıldığında yüksek ihtimalle etrafa yayılacak olan da sizin eğer elbiseye sıkacaksınız da o elbisenin üstünde kalacak olan koku da orta nota olacaktır. Alt nota da şu şekilde sizin derinizin tuttuğunda kalan kısmı. Yani artık hani nasıl söyleyelim, derinizdeki o reseptörlerin parfümü tuttuğu kısmı. Yapışıp kaldığı kısım. <laughs> Yani artık orta notanın çok bir değerinin kalmadığı. Sadece alt notada ne varsa onun ya da derinizin hangi kısmı onu çekmişse kalmışsa o kısım. Şimdi bundan bahsettik. Bir de bu derideki kalan kısım ne? Onu söyleyelim. Genellikle hani derler ya esmer tenliysen bu koku sana çok yakışır. Aslında o yakışma mevzusu şundan geliyor. Şimdi buğday ve esmer tenlerde genellikle yoğun kokuları tutabilme daha mümkün bir şey. Mesela sizin teniniz esmer ya da buğdaysa siz vanilya kokularını ya da yoğun kokuları, belki de baharatlı kokuları daha iyi tutabilirsiniz başka tenlere göre. Yani bu tendeki reseptörler herkese aynı olmasa bile çoğunlukla bu kabul gören bir gerçek. Öyle söyleyeyim size. Bugün de yine bunlar dahil olmak üzere parfümlerin içinde hem bilgilendirmesini hem de kimlere daha iyi olur onu da söyleyeceğim. İlk parfümden başlayacağım. Bugün 5 tanesini tanıtacağım. Yani yüzlerce parfüm var aslında. Ama dediğim gibi 5 tanesini ilk başta başlayacağım. 4'ü kadın, biri erkek. Kışlık parfüm olarak başlayacağım dediğim gibi. İlk göstereceğim parfüm Avon'un Imari Fantasy olan. Yani bunun bir versiyonu daha var. İlk klasik olanı var. O yoğun değil. Genellikle baharat ve hafif çiçek olan kısmı bu. Yani onu mesela ilkbaharda falan da kullanabilirsiniz. Onun ciddi bir ağırlığı yok. Ağırlık derken bayma mevzusundan bahsediyorum. Ama bu siz eğer şöyle tam olarak turuncu bir parfüm. Yani diğeriyle karıştırmayın diye özellikle gösteriyorum. Bu ciddi anlamda yoğundur. Baharatı vardır. Mesela içinde ne var söyleyeyim. Yasemin, fındık ve burada not almışım odunsu kaşmir. Yani aslında bunun en çok sizin kokusunu alacağınız kısım odunsu kaşmir kısmı olacak. Genellikle bu kısım daha belirgin olur. Zaten yoğunluğunu arttıran yerde burası. Eğer yoğun kokuda baymıyorsanız ve ben bu kokuları seviyorum diyorsanız kesinlikle bunu denemeniz lazım. Ama <laughs> ben meyve severim, çiçek severim, hafif olsun diyorsanız bu kokuya hiç bulaşmayın. Bu tam bir kışlık parfümdür. Yazın kullanırsanız mesela diyelim şuralarınıza sıktınız. Buradan sıcak sıcak bir şeyler gelecek size. O yüzden ciddi şekilde rahatsız olabilirsiniz.
İkinci parfüme geçiyorum. Bu aslında herkesin bildiği bir parfüm. Incandessence olan. Avon'un yıllarca satışını sunduğu bu ismini bilmeyenlerin top turuncu parfüm dediği parfüm bu. Bunun içinde şöyle elmas orkide, şöyle göstereyim, beyaz şakayık ve frezya var. Bu yumuşak çiçeksi kısma giriyor. Neden? Çünkü bunu ilk sıktığınızda tabii dediğim gibi üst nota keskin oluyor. Ama bu keskinlikte bile bir yumuşaklık var bunun. Sonra açıldığında teninizde genellikle şeftali kokusunun yoğunluğu gibi bir şey kalacak. Yani bir şeftali kokusunun bir çiçekle harmanlanmış gibi düşünün. Bu tam olarak öyle bir parfüm. Yani genellikle insanların teninde o şekilde kalır. Yumuşak kısmıyla kalır. Bazı insanlar çiçek tutarsa teninde ancak o şekilde ağır kısmı, yani çiçek kısmı o şekilde kalır. Genellikle etrafa yayılan yumuşak kısmıdır. Çiçek daha hafif olan kısmıdır. Belki de insanların bunu çoğunlukla beğenme nedeni de budur. Bunu hem kışın kullanabilirsiniz hem de yazın kullanabilirsiniz. Ama tabii içindeki yumuşaklıktan dolayı yazın kullanırsanız yine insana bir, tabii bu ilk gösterdiğim kadar vermese de içinde baharat bunun olmadığı için, yani bizim anlayacağımız şekilde konuşuyorum. Hani baharat dediğimizden anlayacağımız şekil neyse. Baharat olmadığı için siz bunu yazın da kullanırsınız ama o içindeki yumuşaklık biraz sizi, eğer sıcağa gelemeyen biriyseniz, bayabilir. O yüzden ilkbahara kadar kullanımı daha iyi olur bu parfümde de. Gelelim üçüncüsüne. Bu benim çok sevdiğim bir koku. Açamıyorum. Şu kutusu bu şekilde. Bu Summer White Sunset. Turuncu kapaklı olan, bunun 4 tane serisi var. Mavi kapaklı olan, o çok açık ve fresh bir kokudur. Onu sonra değinirim. Yaz ayı parfümleri zamanında değinirim ona. Yani yazın değinmem de <laughs> videoyu çekerim. Yaz gelmeden çekerim. Bir de ten rengi bir kapağı var. Pembe olan var. Pembe kapaklıyı da çok severim bu arada. Turuncu olan, bu ayrı bir severim. Neden? Çünkü bunda şeftali çiçeği var. Az önce Incandescence'de de bahsetmiştim. Bu ikisinin kokusunda benzer yanlar var. Bunun fiyatı ama Incandescence'e göre daha uygun ve kalıcılık olarak sanki bu daha kalıcıymış gibi hissediyorum. Çoğunlukla insanlarda onu gördüm. Bunun kalıcı olduğunu özellikle söylüyorlar çünkü. Ben de arkadaşlarım, çevrem arasında yürüyüşe gittiğim zamanlarda mesela açık havada bunu kullanan arkadaşlarım vardı.
Onlara da ben vermiştim <laughs> gerçi bunu. Yani o havada bile etrafta bu kokunun yayıldığını duyabiliyordum. Yani o kişinin tabii ki tende bunu tutma mümkünlüğü de önemli. Ama bu çoğunlukta kalan bir parfüm. Onu söyleyeyim. Kalıcılığı iyi yani. Başka ne var? Zencefil, zambak ve amber. Şimdi amberi şey gibi düşünmeyelim. Hani burunda partikül bırakan baharatlar olur ya. Amber öyle bir şey değil. Yani çoğu insan amberi aslında baharat, böyle karabiberimsi bir şey gibi düşünüyor ama öyle bir şey değil. Amber gerçekten yumuşak bir kokudur ve sanki içinde vanilya kokusu alıyormuşsunuz gibi bir his barındırır. O yüzden zaten zambak kokusu benim çok sevdiğim bir kokudur. Özellikle Avon'un banyo köpüğü var, beyaz zambak diye. Çoğu insan çok sever. Gerçi çoğu insan da nefret eder. O biraz keskin ayrılmış bir sınır. Zambağın kendinden kaynaklı, yani çiçeğin kendinden kaynaklı kokusundan dolayı. Bunun içinde zencefil, zambak, yine şeftali çiçeği en çok beğendiğim notası ve amber var. Ama bunda çoğunlukla sıktığınızda şeftali ve amberin birleşimi sizde onu, yani burnunuz en çok onu alıyor, öyle söyleyeyim. Bunu kış ayında da yaz ayında da kullanabilirsiniz. Sıcak basması çok yapmaz bu. Yani sizi boğmaz. Dediğim gibi çünkü şeftali de zaten hani bize ilk nektari, şeftali bunlar bize genelde ilkbaharı, yazı da hatırlattığı için bu koku hani tüm mevsim kullanabilirsiniz. Yani 4 mevsimde de kullanabilirsiniz bunu. Beğendiğim bir kokudur. Çoğunlukla da hem önerip hem de geri dönüşünü iyi bir şekilde aldığım bir koku. Evet, diğerine geçelim açabilirsem. Şu da Soft Musk'ın yeni çıkardığı, daha doğrusu en son çıkardığı, yeni derken bundan bahsediyorum. İçinde çikolata, müge ve vanilya kokusu olan ama genellikle şu şekilde. Evet, bayağı iyi görünüyor böyle. Genellikle ilk etapta aldığınızda çikolatayla mügeyi daha yoğun alıyorsunuz. Vanilyayı biraz sonra geliyor o koku. Ama kalıcılık olarak çok iyi. Yani siz mesela diyelim yine buralarınıza sıktınız ya da genellikle hani deriz ya kan akışının çok olduğu, yani mesela şuralar, şuralar, bilek, şura. Buraya parfümler sıkılırsa daha iyi kalır ya da daha güzel yayılır. Yani diyoruz ya, bunda diyelim ki sıktınız buralara.
O kadar böyle kış ayındayız. O kadar güzel bir vanilya açılımı oluyor ki genellikle esmer tende vanilya kaldığı için söylüyorum bunu. Başka bir tende hani müge kısmı da kalabilir tabii. Ama bu genel orta notadan bahsedersem çikolata ve vanilya daha yoğunlukta kalıyor. O kadar güzel bir koku geliyor ki hani gün boyu o kokuyu alabiliyorsunuz. Kalıcılık olarak çok beğendiğim bir kokudur. Fiyatı da bu arada iyi. Yani Aralık 2020 kataloğunda indirimde mi hatırlamıyorum ama genellikle 55 liraya, 50 liraya bulabilirsiniz rahatlıkla. Ah, mikrofonun üstüne parfüm yaptım. <laughs> Sonra gelelim son parfüme. Bu da bu arada şu Musk Vulcain. Yani bunu mesela volkan olarak hatırlıyorlar. Yani Vulcain diye hani parfüm baktığımızda genellikle İngilizce ismini çoğumuz ezberlemiyoruz. Mesela Vulcain nedir? Hani volkan, volkan ver genellikle diyorlar. O yüzden bunda da erkek parfüm olarak bunu, dur bakalım şöyle güzel duruyor mu? Erkek parfüm olarak bunu tanıtmayı uygun buldum. Özellikle kadın versiyonunun bu olduğunu düşünerek. Bunda vanilya yok ama bu erkeklerin %80'inin beğendiği bir koku. Yani kakule var içinde. Mesela kakule çikolataya çok benziyor. Ama baharatlı, yani şöyle düşünelim. Çikolataya baharat eklemişsiniz gibi bir koku. Evet. Gerçekten de öyle. Yani başka ne varmış mesela? Strex ağacı. Hani bunu tam şey yapamam, size tarif edemem ama çikolata ve baharat kısmı tam olarak bunun içeriğindeki. Ve şöyle bir şey var. Evet. Strex kısmında şöyle söyleyeyim. Hani bazı parfümler olur ya, arkaya şelale koyarlar. Şöyle bitkisel imajlar vardır kenarlarda. Bir kokuyu şöyle yaparlar. Bitki olduğunu sana hatırlatmak için türlü görseller olur ya. Strex ağacı da işte bundaki o bitkisel kokuyu andıran şey. Yani freshliği veren ama aslında fresh bir koku değil asla. Yani sıcak bitki. Evet, tam olarak bu kelimeyi arıyordum. Sıcak bitki ve çikolata baharat. Yani bu üçünü karıştırdığınızdaki ortaya çıkan koku işte bu koku. Ve bunu erkeklerin gerçekten çok büyük bir kısmı çok beğeniyor. Aklı başka bir parfümde olsa bile genellikle şunu alıp şöyle bir kapağından koklayınca, çünkü kapağında beklediği için koku, bu bunun ham kokusu oluyor. Yani gerçekten neyse orta nota bu.
Bu kokuyu baktıklarında bir durup düşünüyorlar. Yani bu koku çok kafa karıştırıcı bir şey. Bunu bayanlar da çok seviyor. O yüzden bir hediyelik aldıklarında bunu kesinlikle öneriyorum. Yaz ayı için de erkekler kullanabilir. Sıkıntı çıkarmaz ama içinde dediğim gibi streks ağacı ve lava notası var. Yani bu yoğunluk veren bir durum. Hani kakule o kadar önemli değil. Kakule mesela Elite Gentleman'de de var. Ama yaz ayında bunda daha farklı notalarda kullanıldığı için, anlattığım notalarda kullanıldığı için yoğun bitki kısmı kakule ile birleşince yaz ayında daha sıcak bir yoğunluk verebilir. Ama ilkbahara kadar kesinlikle kullanılabilir. O yüzden kesinlikle öneriyorum. Ama benim en favorilerim şunlar aslında. Bugün mesela 5 tane tanıttım. Ama kadında favorim bu. Çikolata var bir kere. <laughs> Çikolata olması aslında benim için yetiyor. Şu ve bu erkek parfümü kısmında. Bugünlük bu kadardı. Yine parfüm tanıtmaya devam edeceğim. Daha farklı şeyler de tanıtacağım. Maskaralar çok merak ediyorlar mesela. Hangi maskara hangi kipriğe iyi gelir. Şimdilik bu kadardı. Videoları takip etmeye devam edin lütfen. Hepinizi seviyorum. Teşekkürler izlediğiniz için.